Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu fekkara ve kaddara. Sure Müddessir ayet 18. Peygamber aleyhisselama karşı duran bir örnek tip. Malı var, mülkü var, oğulları var, toplumda saygın birisi. Gücü kuvveti de var ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı geliyor. Allah'ın verdiği güç ve kuvvetle Allah'a savaş açıyor, peygambere savaş açıyor. Ve aynı zamanda bu bilge bir kişi, toplumda saygın bir kimse. Ve işte Peygamber Aleyhisselam hakkında ne diyelim diye kavmi ona gelir. Çünkü artık Peygamber Aleyhisselam gündemde, herkes onu soruyor. O düşündü, taşındı, ölçtü, biçti, sağına baktı, soluna baktı. Sihirbaz desek olmaz dedi, şair desek olmaz, kahin desek olmaz. Ama yine de diyelim ki dedi bu adam sihirbaz. Çünkü karıyla kocanın, oğulla kızla ananın babanın arasını açıyor. İşte bu adamı, bu tip insanları gündeme getiriyor Rabbim Müddessir suresinin bu ayetlerinde. İnnehu fekkera ve kaddera. O düşündü, ölçtü, biçti. Sure Müddessir ayet 19. Fekutile keyfe kaddera. Kahrolasıca nasıl da ölçtü, biçti, nasıl da ölçtü, biçti. Sure Müddessir ayet 20. Sümme kutile keyfe kaddera. Sonra tekrar kahrolsun o. Nasıl da takdir etti, ölçtü, biçti. Kendince bir şeyler söylüyor, havalara giriyor falan öyle işte. Sure Müddessir ayet 21. Sümme nazara. Sonra baktı, toplumun karşısına çıktı. Şöyle görkemli bir şekilde kendince. Sümme nazara baktı. Sümme Sure Müddessir ayet 22. Sümme abese ve besara. Sonra surat astı, böyle karardı filan, yüzünü ekşiltti, kaşlarını çattı, surat astı. Sure Müddessir ayet 23-24. Sümme edbera vestekbera, döndü, büyüklendi, sağa döndü, sola döndü filan. Yani işte ülkenin, şehrin, Mekke'nin, dünyanın en değerli insanı konuşuyor. Fekale dedi ki in hâzâ illâ sihrun yu'ser. İnanmadığı halde neyse böyle diyelim dedi. Dedi ki in hâzâ illâ sihrun yu'ser. Bu yapıla gelen bir sihirden başka bir şey değil.
Muhammed hakkında, Kur'an hakkında sorarlarsa deyin ki dedi, bu bir Muhammed sihirbazdır. Haşa Allahümme salli ala Muhammed. Muhammed sihirbazdır. Kur'an'da sihir sözüdür deyin ve böylece kurtulalım dedi adam. Ve devam etti sözünü. Sure Müddessir ayet 25. İn haza illa kavlul beşer. Bu bir beşer sözüdür. Allah sözü falan değildir deyin de böylece biz onu Allah'tan soyutlayalım, uzaklaştıralım. Kendi kendine kalsın, kendi kendine kaldıktan sonra o söylerse biz de söyleriz. Onun gücü varsa bizim de gücümüz var ve onun hakkından geliriz dedi. İşte bir tip insan Mekke'de, bir tip insan dünyada bildiği halde peygambere karşı geldi. Allah'ın verdikleriyle Allah'a savaş açtı. Biliyor Allah'ı da, biliyor gücünü de, biliyor peygamberi de, biliyor peygambere inen Kur'an'ı da, peygamberin yolunu da. Ama nedense insanlar işte dünyaya aldanıyorlar da böylece karşı geliyorlar Allah'a, peygambere. Ve Allah'ın tehdidini biz okuyalım ve Rabbim diyor ki, Sure Müddessir ayet 26. İnanmadığı halde bile bile peygambere yalan yanlış sözler söyleyen ve kendi güç ve kuvvetinin sonlu olduğunu bildiği halde Allah'a savaş açan kimseye karşı Rabbim bir daha uyarı. Seuslihi sakar. Onu sakara, onu cehenneme sokacağım. Onu cehenneme atacağım. Aman ya Rabbi sen bizi koru. Sure Müddessir ayet 27. Ve ma edrake ma sakar. Sakar nedir bilir misin? Yani cehennem. Sure Müddessir ayet 28. La tubqi ve la tezer. Evet, Sure Müddessir ayet 28. La tubqi ve la tezer. O cehennem ne terk eder, ne öldürür, ne bırakır. Yani bıraksa da adam kaçsa kaçamaz. Öldürse de ölse kurtulsa o da yok. Sure Müddessir ayet 29. Levvahatun lil beşer. Levvahatun lil beşer. O cehennem kişinin bütün varlığını kaplamıştır. Kavurur derileri. Yani hiçbir beşer ondan kurtulamaz. Ya Rabbi sen bizi koru. Sure Müddessir ayet 30. Aleyha tis'ate aşer. O cehennemde 19 görevli var. O cehennemde 19 görevli var. Ve Sure Müddessir ayet 31. Ve ma cealna ashaben nari illa melake. Biz cehennem görevlilerini ancak meleklerden kıldık. Cehennem görevlileri meleklerdendir.
O 19 tane görevli melek. Ve ma cealna iddetehum illa fitneten. Biz onların sayısını da bir fitne, bir imtihan sebebi kıldık. 19. Kime? Lillezine keferu. Kafirlere. Diyecekler ki kafirler, oho 19 tane ise, hatta biri dedi ki ben 17'sini hallederim, siz de ikisini halledin, cehennemde devrim yaparız, cehennemde iktidarı ele geçiririz. Sanki zavallı insanlar. Dünyada Allah'ın verdiği yetkiler, güç ve kuvvet orada da devam edecek zannediyorlar ve cehennemde devrim yapıyorlar, iktidarı ele geçiriyorlar. Ayrıca liyesteykin ellezine utul kitap, kendilerine kitap verilenler de kesin kes bilsin diye. Çünkü daha önceki Tevrat, Zebur ve İncil'de de cehennemdeki görevli meleklerin sayısının 19 olduğu belliydi. Rabbim bildirmişti. Şimdi de bunu duyar duymaz ehli kitap olan Yahudi ve Hristiyanlar diyecek ki evet bu doğrudur. İman edenler iman edecek. Ve izdâdellezîne âmenû imanen. İman edenlerin de imanı artsın diye Rabbim 19 diyor. Müslümanlar da diyecekler ki elhamdülillah milyarlarca insana 19 tane melek yetiyor. Rabbim bu kadar güç ve kuvvet sahibi. Rabbimizin 19 tane meleği milyarlarca cehennemlik insana yetecek güçte. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Böylece iman edenler imanı artıyor. Ve la yertabellezine utul kitabe vel müminun. Kendilerine kitap verilenler ve müminlerin şüphesi olmayacak. Evet diyecekler. Rabbim doğru söyler ve Rabbim 19 melekle bütün kafirlerin hakkından gelir, cehennemde onlara azabı yaşatır. Ve liyekûlellezine fî kulûbihim meradun vel kafirun. Kafirler ve kalplerinde hastalık olan münafıklar da şöyle desinler diye Rabbim yine 19 diyor meleklerin sayısını. Mâzâ erâdallâhu bihâzâ mesela. Allah bununla neye murad etti? Ne demek istiyor? Böyle şey mi olur? 19 melekmiş, cehennem şöyleymiş filan diye kabul edemiyorlar, anlamıyorlar ya da anlamak istemiyorlar. Böyle desinler diye biz cehennemi var ettik ve 19 tane de görevli meleği söyledik işte. Kedalik işte böyle. Yudillullahu men yeşâ. Allah hidayet isteyen kimse, Allah sapıklık isteyene böyle sapıklık verir. Ve yehdi men yeşâ. Allah hidayet isteyen kimseye de hidayet eder. Hidayet eden ve saptıran Allah'tır. Ama Allah hidayet isteyene hidayet, sapıklık isteyene de sapıklık veriyor. Ve hiçbir sapık beni niye sapıttırdın ya Rabbi demeye hakkı yoktur. Evet, hidayet eden ve saptıran Allah. Ama saptırmasını ve hidayetini insanların isteğine göre yaratıyor Rabbimiz Teala. Ve ma ya'lemu cunude rabbike illahu. Rabbinin ordularını ancak Allah bilir. Sadece Rabbinin ordularını bu kadar 19 zannetmeyin ha. Rabbinin orduları çok. Velillahi cunudus semavati vel ard. Ama cehennemdekiler de bu kadar. Sizin hakkınızdan gelir benim 19 meleğim diyor Rabbimiz Teala. Ve ma hiye illa zikra lil beşer. Yine bu uyarı, bu 19 meleğin varlığı cehennemde beşer için, insanlar için bir zikradır.
Bir öğüttür, bir uyarıdır, bir nasihattır ve de çok önemli bir gündemdir. Evet, gündem işte bu ayetler olacak. Rabbimizin emri bu. Müddessir suresiyle ve Müzzemmil suresiyle Rabbimiz Teala'nın emri, geceleyin okuyacak Müslüman Kur'an'ı ve gündüz işte bunları gündeme getirecek. Cehennemi gündeme getirecek, cenneti gündeme getirecek, peygamberleri gündeme getirecek, kıyameti gündeme getirecek, Bakara'yı, Ali İmran'ı, Kur'an'ı, sünneti, hadisleri. Kur'an'da ne var ne yok, Müslümanın işi gücü, peygamberin işi gücü buydu. Allah'ın vahyini, Allah'ın bilgisini, vahyi, Kur'an'ı, sünneti, söz, hadisleri ve pratik İslam yaşantısını insanlara gündeme getirmek. Sure Müddessir ayet 32, 33, 34, 35, 36 ve 37. Rabbimiz Teala yemin eder bu ayetlerde. Kella, hayır hayır, vel kameri. Kamera yemin olsun ki, aya yemin olsun ki. Velleyli iz edbera. Ve geceye dönüp geldiği zaman geceye yemin olsun ki. Dönüp gittiği zaman geceye yemin olsun ki. Ve subhi izâ esfera. Evet, geceler gidiyor ve sabahın aydınlığı geliyor. Yavaş yavaş aydınlandığı zaman sabaha yemin olsun ki. İnneha leahdel küber. Gerçekten bu cehennem büyük belalardan bir tanesi. Aman ya Rabbi sen bizi koru. Ama Kur'an indikçe cehenneme giden yollar da kapanacak. Kur'an'a iman ettikçe insanlar geceden kurtulacak, sabaha, aydınlığa ulaşacak. Ve cehennem uyarılarını, kıyamet uyarılarını aldıkça Müslümanlar bu büyük beladan kurtulma yollarına gidecekler. İşte bu büyük belanın gündemi de neziran lil beşer, insanlar için, beşer için bir nezirdir, bir uyarıdır. Limen şa'e minküm en yetekaddeme ev yeteahhar. Sizden ileri gitmek, yani Müslüman olmak, sizden geri kalmak, yani kafir olmak, sizden ileri gitmek, yani cennete gitmek, sizden geri kalmak, yani cehenneme gitmek, sizden ilerici, daima ileride, daima ileride ve cennete kadar ileride olmak ve sizden ve sizden gerici, geride kalmak ve hep cehennemde kalmak isteyen kimseler için bu cehennem ayetleri ve bu cehennem uyarısı ve bu bekçiler ve bu Kur'an uyarı, uyarı ve cehennemde büyük bir bela. Ya Rabbi sen bizi koru. Sure Müddessir ayet 38. Küllü nefsin bima kesebet rahine. Her nefis kazancının rehini. Her nefis kazancının rehini. Ne kazanmışsa kendini ona teslim edecek. Cennet kazanana cennet, cehennem kazanana cehennem. İyilik yapana iyilik, kötülük yapana da kötülük.
İlla ashabel yemin. Ancak günahları sevaplarından az olan, sevapları fazla olan kimseler bütünüyle amellerinin rehini değil. Niye? Rabbimiz Teala sevapları fazla olan kimselerin günahlarını siliyor. Şöyle desem Rabbim affetsin, inşallah yanlış olmaz. Kur'an'dan ve Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerinden anladığımı söylüyorum. Rabbim affetsin. Bir Müslümanın diyelim ki 100 üzerinden 60 ameli sevabı var, 40 günahı varsa, 80 20 ise, 51 49 ise Rabbim işte bu gibi Müslümanların, yani sevapları günahlarından fazla olan kimselerin günahlarının cezalarını çeksinler de cennete gitsinler demiyor. Onların günahlarına bir çarpı ve 49 da olsa, 20 de olsa, 30 da olsa günahlar siliniyor ve Rabbimiz Teala o kimseyi cennete gönderiyor. Fakat burası 51, burası 49 ise işte buradan buraya denkleşinceye kadar cehennemde, yani 51 değil, hemen 51 buraya geçinceye kadar cehennemde cezasını görüyor. Sonra Rabbim şefaat ediyor, bağışlıyor ve kurtuluyor. İşte Rabbim illa ashabel yemin diyor. Yani burada günah işleyen herkes günahın kadar cehennemde yanmayacak. Günah işleyen herkesin eğer günahı sevabından çoksa denkleşinceye kadar yanacak ya da ise sevabı çok olan kimse günahlarından dolayı cehennem görmeyecek. Rabbim bizi affetsin. Ve cennete giden kimseye de cennette yaşadığı, dünyada yaşadığı en güzel ameline göre Rabbim cennet verecek. Fi cennetin, işte cennete hak eden Müslümanlar cennetteler. Yetesaelun ve Sure Müddessir ayet 40, 41 ve 42. Fi cennetin, o ashab-ı yemin, cennete hak eden Müslümanlar cennetteler. Yetesaelun anil mücrimin, ve mücrimlerden soruyorlar. Günahkarlardan ya da cehennemlik olanlardan. Diyorlar ki onlara, ma selekeküm fi sakar, sizi cehenneme sokan ne? Cehennemde ne işiniz var? Sure Müddessir ayet 43. Rabbim bizi korusun. Biz soranlardan olalım, sorulanlardan olmayalım. Cehenneme girenler var ve cennetlikler cehenneme girenlere soruyorlar, cehennemliklere. Ne işiniz var da cehennemdesiniz? Cevabı dikkat edelim. İnşallah biz o gün bu cevaplarla cehennemde kalmayalım. Kalu derler ki lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Aman ya Rabbi.
Evet, cehennemlik olanların niçin cehenneme gittiklerinin cevabını kendilerinden öğreniyoruz. Biz namaz kılanlardan değildik. 2. Sure Müddessir ayet 44. Velem nekü nut'imül miskin. Biz namaz kılanlardan değildik. 2. Fakiri doyuranlardan da değildik. Biz bütün dünyayı sömürür, ezer, zulmeder, aç bırakır, sefil bırakır. Kendimizi beslerdik. Biz fakiri doyuranlardan değildik. Oğlumuz, çoluk çocuğumuza yerdik, onlara yedirmezdik. 3. Sure Müddessir ayet 45. Ve künnâ nehudu me'al haidin. Biz batıla dalanlarla beraber batıla dalmıştık. Yani batılın, zulmün, haksızlığın, Yahudiliğin, Hristiyanlığın, Mecusiliğin, Sabiliğin. Yani İslam'ın dışındaki dinlerin birinde bir hayat sürerdik. İslam, Allah'a şirksiz iman eden Müslüman cennete gidecek. Ama batıl, zulüm, haksızlık ve işte Yahudilik, Hristiyanlık neyse başka bütün dinler. Ve Sure Müddessir ayet 46. Ve künnâ nükezzibu biyevmiddin. Biz din gününü yalan sayardık. Namaz kılmazdık, fakiri doyurmaya teşvik etmezdik. Batıla dalanlarla beraber, batıl yaşayanlarla beraber batıl yaşadık. Gündemimizde batıl, hayatımızda batıl vardı. Ve biz din gününü, ahiret gününü, kıyamet gününü, diriliş gününü, cennet cehennem günlerinde yalan sayardık. Öyle yaşardık. Sure Müddessir ayet 47. Hatta etane lakin, baktık ki bize ölüm geliverdi. Biz kendimizi burada bulduk. Ya Rabbi sen bizi koru. Sure Müddessir ayet 48. Ve ma tenfe'um şefaatü şafi'in. Artık onlara şefaat edenlerin de şefaati fayda vermedi. Müslüman değillerdi ki, namaz yok. Fakir doyurma yok. Müslümanın iki hakim özelliği bu. Namaz, imandan sonra namaz ve fakiri doyurma. Zaten Müslüman değiller, batıldalar ve ahirete de inanmamışlar, gitti. Kimin şefaat yetkisi var? Meleklere inanmamış, peygamberlere inanmamış, Müslümanlarla beraber değil, Müslümanlar dost kabul etmemiş. Ki Allahu Teala meleklerle, peygamberlerle, Müslümanların seçtiği kimse, Müslümanlardan seçtiği kimselerle birilerini cehennemden kurtaracak, affedecek. Ama bunların cehennemden affedilecek bir yanları yok ki. Sure Kıyame ayet 49. Ve ma fema lehum anit tezkirati muridin. Bunlara ne oluyor ki şimdi hala Kur'an'dan, peygamberden, İslam'dan, zikirden yüz çeviriyorlar? Sure Müddessir ayet 50-51. Kennehum humurun müstenfira ferrat min kasvera. Bunlara ne oluyor ki Kur'an'dan, peygamberden yüz çeviriyorlar? Sanki bunlar Arslandan kaçan ürkmüş yaban eşekleri gibi. Aman ya Rabbi sen bizi koru. Kur'an'a ve peygambere inanmayan, Kur'an'dan ve peygamberden uzaklaşan, yüz çeviren kimseleri Rabbim arslandan kaçan ürkmüş yaban eşeğine benzetiyor. O yaban eşeği çölde arslandan kaçabilecek mi? Biraz sonra arslan onun pençeleri altına alacak ve bitirecek. Arslanla yaban eşeği. Bu bir örnek. Allah darb-ı mesel, misal veriyor. Kafir Allah'tan kaçabilir mi? Kafir Kur'an'ın hükmünden kaçabilir mi? Muhammed Aleyhisselam'ın dininden kaçabilir mi? Nereye kaçacak? Attığı her adımla Allah'ın hükmünün uygulanacağı dünyaya doğru koşmuyor mu insanlar? Arslan eşek arslandan kaçamıyorsa kafirler Allah'ın hükmünden hiç kaçamayacaklar. Sure Müddessir ayet 52. Küllümri'in minhum en yu'ta sufen mineşşera. Bu Mekkelilere, bu dünyaların hepsi ayrı ayrı kendilerine Allah'tan sayfelerin verilmesini istiyorlar. Diyorlar ki bize gökten bir sayfa gelsin. Diyecek ki Allah, Allah'tan Allah'ın filan kuluna. Tövbe estağfurullah. Allah'tan Mekkeli filana. Allah'tan işte Medineli filana. Allah'tan Kudüslü filana. Tövbe neuzubillah. Sure Müddessir ayet 53. Bel yuridu kella kella hayır bel la yehâfûnel ahire. Bunlar ahiretten korkmuyorlar. Ahirete inanmıyorlar, alay ediyorlar. Yani Muhammed Aleyhisselam'a diyorlar ki ya Muhammed Aleyhisselam diyor ya Rabbimden bana bilgi geldi, bilgi geliyor, vahiy geliyor. Hadi bize de gelsin diyorlar, alay ediyorlar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la ve ahirete de inanmıyorlar. Sure Müddessir ayet 54. Kella hayır hayır. İnnehu tezkira. Bu bir tezkira. Bu bir zikir, bu bir gündem, bu bir nasihat, öğüt. Aklınızı başınıza alın. Sure Müddessir ayet 55. Femen şa'e zekira. Ama kim öğüt almak isterse, kim bu gündeme, Allah'ın gündemine kendini teslim etmek isterse, kim Allah'ın şerefiyle şereflenmek isterse işte bu Kur'an onlar için bir şeref, bir öğüt, bir nasihat. Gerçi Allah istemedikten sonra kimse isteyemez ya. Kafirler dediler ki biz istemiyoruz. Allah da dedi ki ben istemeden siz hiçbir şey istemezsiniz. Hatta şöyle desek de herhalde yanlış olmaz. Allah diyor ki bütün insanlara, özellikle kafirlere, ben istemeden siz kafir bile olamazsınız. Ben kafirliğe izin verdim de siz kafirce bir hayat yaşıyorsunuz. Ya dese ben izin vermeden siz nereden kafir olacaksınız? Diyor Rabbimiz Teala. Ve ma yezkurune Sure Müddessir ayet 56. Surenin Müddessir suresinin son ayeti elhamdülillah. Ve ma yezkurune illa en yeşallah. Allah dilemeden kimse Allah'ın zikriyle şereflenmez. Allah'ın gündemiyle gündem olmaz. Allah'ın öğüt ve nasihatlerinden faydalanmaz. Allah hidayet etmese zaten kimse hidayet edemez. Allah kafirliğe de izin vermeseydi zaten kimse kafir de olamazdı.
Huve ehlü takva ve ehlül mağfira. O Allah takvaları kabul edendir. Adına yaşanılacak tek varlıktır. Ve o Allah istiğfar edilecek ve o Allah bağışları kabul eden tek varlıktır. Sure Kıyame ayet 1. Elhamdülillah yeni bir sure. Bismillahirrahmanirrahim. La uksimu biyevmil kıyame. Hayır hayır, dikkat edin. Yemin ediyorum kıyamet gününe. Rabbim kıyamet gününe yemin ediyor ve diyor ki ben kıyamet gününe yemin ederim. Sure Kıyame ayet 2. Ve la, dikkat edin. Uksimu bin nefsil levame. Kendini kınayan nefse yemin ederim. Yarın eyvah ben niye böyle yaptım diyen nefse de yemin ederim. Yani diyor ki Rabbim, anladığımızı söyleyeceğiz tabii ki. Kıyamet gününde birçok nefis kendini kınayacak. Eyvah bana diyecek. Niye böyle oldun diyecek kendine yani. Aklınızı başınıza alın. O gün gelmezden önce kendinizi şimdi kınayın da Allah'a ve peygambere iman edin. Kur'an ve peygamber ne diyorsa öylece yaşayın diyor. Bu iki yemin bize özellikle bu iki yemin. Ve sonra kıyamet olayları gündeme gelecek ve Rabbim onları da bize hatırlatacak. Sure Kıyame ayet 3. Eyahsebü insan ellen necma izame. İnsan zannediyor mu ki biz onların kemiklerini toplayamayacağız? Kafirler öyle diyorlar ya, kemikler kemik haline geldik çürüdükten sonra mı Allah bizi diriltecek? Ve diyor ki Rabbim, insan zannediyor mu ki biz onların kemiklerini bir araya getiremeyeceğiz? Sure Kıyame ayet 4. Bela bela kadirine ala nüseviye benane. Parmak uçlarına varıncaya kadar biz tekrar sizi aynen yaratmaya gücü yeteniz. Allahu Ekber. Parmak uçlarına varıncaya kadar. Dünya üzerinde ne kadar insan varsa o kadar karakter var. O kadar şekil var. O kadar farklılık var. Ve dünyada ne kadar insan yaratılmışsa yaratılacaksa hepsinin de parmak uçları farklı. Ve gerçekten parmak uçları en ince işlerden en kaba işlere varıncaya kadar her şeye de gücü yeten bir özelliğe sahip. Yani geniş bir bakkaliye dükkanına girin, gözleriniz kapalı olsun, elinizde de 2 metrelik bir çubuk olsun ve değdirin ellerinizi çuvallara veyahut da işte oradaki mercimeklere veyahut da fasulyelere, yağlara, şunlara, bunlara, tenekelere, göreceksiniz ki hepsini bileceksiniz. Yani arada hiçbir şey yok. Gözleriniz kapalı ve 2 metrelik de bir demir var. Evet, bu şey böyle. Ve her şeyi bilen Allahu Teala, yani insanlara gerekli olan bilgileri bilen bir özellikte yaratmış ve yarın kıyamette tekrar bunları tekrar aynıyla yapmaya da gücümüz yeter diyor Rabbimiz Teala.
Sure Kıyame ayet 5. Bel yuridul insan liyefcira emame. Ama insan habire habire boyuna günah işlemek istiyor. Allah'tan kork. Yani işi gücü, işi gücü günah, yalanlama. Ya öleceksin, dirileceksin bir düşünsene demeli değil miyiz kendimize? Aklını başına al işte. Öleceğiz. Dirileceğiz, hesaba çekileceğiz. Parmaklarımız uçlarımıza varıncaya kadar. Ama günah devam ediyor da ve sonra da diyor ki Sure Kıyame ayet 6 Yes'elü eyyâne yevmül kıyame. Kıyamette ne zamanmış diye soruyor. Alay ediyor. Kıyamet ne zamanmış? Cevap geldi işte. Sure Kıyame ayet 7, 8, 9 ve 10. 7, 8, 9 ve 10. Feyzâ berikal basar. Gözler açıldığı zaman, dehşetle açıldığı zaman ve hasefel kamer, ay tutulduğu zaman, bittiği zaman ve cüma şemsü vel kamer, ay ve güneş birleştirildiği zaman ve sonra dürüldüğü zaman yekulul insan, insan der ki yevmeytin o gün eynel mefer. Eynel mefer. Kaçış nereye? Kaçış nereye? Evet, kıyamet o gün işte diyor Rabbimiz Teala. Güneş, ay biter ve sen de dersin ki ey insan kaçış nereye? Nereye kaçacaksın ki? Sure Kıyame ayet 11. Kella la vezer. Hayır hayır. Kurtuluş yok. Kaçış yok. Kaçış, gidiş. Sure Kıyame ayet 12. İlâ rabbike yevmedinil müstakar. Gidiş, sığınılacak tek yer Rabbin huzurudur. Rabbin huzuruna doğru gidiyorsun. Sure Kıyame ayet 12. İlâ rabbike yevmedinil müstakar. Rabbin huzuruna doğru gidiyorsun. Sure Kıyame ayet 13. Yine bevl insanu yevmeydin bima kaddeme ve ahar. O gün insana yaptığı yapmadığı, işlediği işlemediği, inandığı inanmadığı her şey haber verilir. İşte sen böyleydin, işte sen şöyleydin diye. Yünebbeul insan yevmeydin bima kaddeme ve ahar. Sure Kıyame ayet 14-15. Belil insanu ala nefsi basira. O gün zaten insan kendini görüyor. Ne yaptığını, ne yapmadığını her şeyin biliyor. Velev elkâ me'azira. Habire özür beyan etse de aman ya Rabbi şöyleyim böyleyim falan dese de kendini biliyor ve artık gideceği yerde artık tahmin ediyor.
Sure Kıyame ayet 16. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vahiy geldiği zaman Cibril Aleyhisselam okurken alelacele tekrar ederdi. Rabbim dedi ki La tuharrik bihi lisaneke litacele bih. Acele için öğreneyim diye dilini hareket ettirme. Sure Kıyame ayet 17. İnne aleyna cemahu ve Kur'ane. O Kur'an'ı toplamak ve o Kur'an'ı sana okumak bize düşer, okutmak. Yani kalbine biz yerleştireceğiz. Sure Kıyame ayet 18. Feyda qara'na fettebi Kur'ane. Biz okuduk mu? Yani elçimizi okuduk mu? Vahiy geldi mi sana? Sen ona o takip et. Onu takip et, dinle. O okuyunca kadar hiçbir şey deme. Vahiy sana gelip de vahyin sonu gelinceye kadar tekrar etme. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyelim ki la uksimu biyemil kıyame geldi mi? O da böyle diyordu. Rabbim diyordu ki tekrar etmene gerek yok. Sure Kıyame ayet 19. Sümme inne aleyna beyane. Biz tekrar sana onu açıklayacağız. Sen vahiy geldiği zaman sus, dinle. Sana bunu öğretmek bize ait diyordu Rabbimiz Teala. Bize de diyor ki Kur'an okunduğu zaman susun, dinleyin ve okuyun. Rabbinize güvenin ve Rabbiniz size lütfedecek ve kalbinize Kur'an'ı yerleştirecek diyor o ayetler bize. Ve Kıyamet Suresi devam ediyor ve İnsan Suresi ve diğer sureler inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.